Aleyküm selam.
Kuşçu camiasına selamlar olsun. Yine Mardin Kabala'ya geldik. Kabala'dan Mesut kardeşimiz, Mesut Akan kardeşimiz geçen gün yayınımıza da girmişti. Kabala'dan aldığımız kuşlara o da tanıyan bir kardeşimizdir.
Aynen.
Bize dedi ki bu kuşların devamı benim komşumda vardır. Biz de sağ olsun geldik komşusunun yanına. Mesut'la alakalı kuşlar değil, Mesut'un yeri ayrıdır.
Aynen de.
Burası ayrı. Bu kuşların soyu dediklerine göre Allah rahmet etsin İbrahim Çiçek'ten mi geldi?
İbrahim Çiçek'in kuşlarını. İbrahim Çiçek'in kuşlarıdır.
Evet, aynen.
İbrahim Çiçek'ten gelme dayının çocukları burası damızlık kümesidir. Uçum kümesleri buradadır.
Mesela.
Ama çocukları işe başladılar. İşe gittikleri için dayının anlatımını anlatıyorum.
Aynen.
Dayıda da astım rahatsızlığı varmış.
Bakamıyorum.
Aynen.
Kuşlara bakacak zamanı yoktur. Çocukları da iş güç sahibi olmuş. Bu kuşlara dayı bakıyor. Sağ olsun Mesut bizi çağırdı. Abi dedi sen yayın yapıyorsan, güzel kuşlar paylaşırsan, gel güzel kuşların devamı.
Aynen.
Allah rahmet etsin İbrahim Çiçek'e ait olan kuşlar burada vardır.
Aynen.
Gel sana verelim. Alan arkadaşlarımız kendine hayır görsün.
Aynen. Gerçekten alan iyi kuş alır.
Şimdi bu kuşların çoğu tek soydur değil mi?
Damızlık kuş yapsın. Tek soydur. Hepsi tek soydur.
Çoğu tek soydur.
Aynen. O dumanların devamıdır bunlar.
Hemen hemen dumanların devamıdır.
Aynen.
İşlerinden miskiler çıkmış. Çok güzel bizim o Diyarbakır'ın pak mavileri bazen anlatıyorum ya. Rahmetli Murat abi besli.
Ha, pak, iki tane pak mavisi var.
Allah rahmet etsin. Rahmetli Murat abinin de pak mavileri muazzamdır. Biz o sene Bismil'de bir tane kupaya uçurdu. Vallahi her sefere girdiği zaman Nihat abi gül beraber ayağa kalkıyorlar.
Aynen öyle.
Kuş o kadar metrajlı uzun.
Bizim burada da kağıt mavi diyorlar onlara.
Ben de bu pak mavileri çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. İnşallah da bizi yanıltmazlar.
İnşallah.
Ve dediklerine göre bu e, Kabala'da İbrahim Çiçek abi de meşhur bir abiymiş.
Yok yanıltmazlar abi.
Kuşlar da onun kuşlarının soyu.
Aynen.
Şimdi
Yani bu civarda ne kadar güzel bir kuş varsa batı dahi gidip alıyordu. Yani kafasına esti mi güzel bir kuş direkt binip gidip alıyordu. İstiyordu ki yani yanında en güzel kuş yanında olsun istiyordu.
iyi bir oyun kuşu meraklısıydı.
Kuş olsun, keklik olsun.
Keklik merakı da vardı, kuş merakı da vardı. Yani ölene kadar kalbi pirle çalışıyordu.
Evet.
Seni de götüreceğiz kendimizden ya.
Çantasını alıyordu pirle gidiyordu kuşların yanına. Uçuruyordu yani.
Maşallah.
He.
Allah nurlar içinde yatırsın.
Amin.
Gerçi bu Kabala Mardin tarafında adam kendine göre bir isim yapmış. Bu kuşlar sayesinde bir ismi cismi var.
Aynen öyle.
Kime sorsak tanınır
Yani birine verdi mi de
Evet.
birini buldu.
gerçekten birine verdi mi de güzel bir şey veriyordu.
Evet.
Tanıdık, bilindik biridir.
Maksat sağlam bir kuş olsun.
En azından biz de o konuda rahattık, götüreceğimiz kuşları gönül rahatlığıyla vereceğiz.
Aynen.
İnşallah.
Aynen öyledir abi.
Ha yalnız nedir? Bu kuşların içinde bir kısmı kendi kendine açmış, oda oyunu açmış.
Aynen. Çoğu kendi kendine oynatmış.
Bir kısmı takla atmıyor. Bu kuşlar uçmamış. Zaten burada kuş da uçacak yer de yok.
Yani o imkan yok uçacak burada. Her yer kapalıdır.
Dayının uçuracağı imkanı da yok. Çocukları burada çıkan yavruları götürüp başka yerde uçuruyorlarmış.
Aynen.
Şimdi çocuklar da işe başladılar.
Aynen.
Zaman kalmadığı için bize verecek.
Astım hastası olduğu için bakamıyor.
Mesut abi sen bize yardımcı olsan, bize elə kuşları versen, biz de kuşları kontrol edeceğiz.
Tamam abi.
Sağlam, sağlıklı olanları götüreceğiz.
Işığı yok ha buranın.
Müsaadenle dayı.
Abi abi buyurun abi hepsi.
Eyvallah.
Abi bu maviler de sabunilerden gelme.
Bunlar da
Yani bunlar atımlık yaptı mı tek sefer, yani kanat açma yok. Direkt attığı gibi geliyor dama. Yani nokta atışı yapıyorlar.
uzaktan kapatmalıydılar.
Aynen uzaktan kapatma. Bizim bu yukarıda kale var. Kalenin etrafında döndü mü nokta atışı yapar. Kesinlikle şaşırtmazlar.
Maşallah.
on beş yirmi, yani ben az diyorum, on beş yirmi metre giderler. beş altı takla, yedi takla giden var.
Maşallah.
Aynen.
Abi zaten on beş yirmi metre, yirmi metre demek yedi katlı bir binadır.
Kuşlar sadece biraz bakımsız kalmış.
Sen zaten bu kuşlardan uçurduğunu söylemiştin abi bize ilk başta.
Ben uçurdum bunlardan. Ben şahsen he, ben bunlardan uçurdum.
Sen uçurdun Hakan bunların
Yani kuşlar gerçekten yani hedeflerine sadık kesinlikle. Hedef şaşmaz kuşlardır.
soylarında sende de vardır.
Var, bende de var. Allah nasip ederse bir gün benim yanıma da gideriz.
Evet. İnşallah.
Şey yaparız, bakarız kuşlara.
Tamam benim abim.
Seni bakacak koyacağız, kuşların içine götüreceğiz Diyarbakır'a.
Bu öyle güzel bir erkek. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir pak mavi. Ben bu pak mavileri seviyorum ha.
Şey sabunlar, bunlar da aynı soyları. Biz bunlara Yusufi diyoruz.
Sanki sen de bunların damarlarında zamanında çizgili bozlar da varmış. Bu boz.
Vardı he, aynen. Aynen.
Değil mi?
Bunların kanında bunların büyük babaları da vardı. Sarı vardı.
Evet. Sarı.
He, hani bildiğimiz sarılar kuşlar var ya, limoni.
Evet. Boz. Evet. Evet.
Bazılarının göğsü zaten orada sarılar var. Belli ediyor kuşlar.
Evet.
Yani bunların kanında o renk de var.
Maşallah. Güzel de bir dişi.
Yani götüren gönül rahatlığıyla damızlık yapıp yavrusunu uçursun.
Uçuran arkadaşlar memnun kalacaktır.
Yani genç aralarında genç kuşlar da var, istese uçurtur. Yani tüy zamandan sonra uçurabilir.
Evet.
Sıkıntı yok.
Maşallah kayık gibidir. Ver abi. Kuşlarımız uzaktan atımlı. Arkadaş diyor ki ben mahcup kalmamak için on beş yirmi metre diyeyim.
Zaten bu kuşlardan yayın.
İşlerinde uzun gidenler de vardır. Demin de biz işaret ettik. Mahcup kalmamak için en güzelini söyleyeyim benim arkadaşım. Allah razı olsun.
Aynen öyle abi. Bunlar da devamlarıdır.
Bunlar da hep devamları.
Aynen.
Zaten kuşlar hep birbirinden gelmedir.
Aynen aynen.
Doğrudur.
Hepsi aynı, hep bir kuştan gelmişler.
Eyvallah. Güzel de bir dişi. Ver abi ver.
Zaten o Hakan abinin kümesinden götürdü. O Kadir Sargut bir takım almıştı dedi, dişi ayağı yerden kesildi.
He, Kadir Sargut dedi ki bak uçmadığı halde adam diyor ki bir tane ayağı yerde kesildi dişi otuz dakika uçtu di maşallah di sen dedin on beş yirmi metre di kuş otuz beş kırk metre gidiyor. Biz de şu an aynı o taktiği yapıyoruz.
Doğrudur abi. Bu da aynen bu
Zaten aynı soy
Eksik
mavidir.
kuşlar.
söyleyip siz fazlasını görün.
Aynen biz her zaman eksik söyleriz abi.
Aynen. Siz fazlasını görün.
Fazlasını siz görürsünüz inşallah. Bu da erkek mavi.
Maşallah. Güzel bir mavi erkek. Sağlam. Ver abi.
Bunlar da aynı onlardan. Biz bunlar kağıt mavi diyoruz. Mardin.
He, siz kağıt mavi değilsiniz.
Zırk makşuf diyoruz Arapçayla. Bunlar kağıt mavi. Bunlar oyları yani eskiler iyi bilir.
Eskiler iyi bilir.
Aynen.
Bıyıklıdır da aynı zamanda.
Aynen. Babaları ön tepeydi.
Maşallah.
O yüzden yavruları böyle bıyıklı ön tepe gelebiliyor.
Evet. Bunlar o uzaktan nokta atışı yapanlardır değil mi?
Aynen aynen. Hepsi nokta atışı bunlar.
Eyvallah. Ver abi ver.
Kaç etti?
iki, dört, beş tanedir.
Bu da aynı onun soyundan.
Ya ama arkadaşımız bu kuşun tüyüne bak ya ama ne kadar
Ha geri hemen bir.
Aynen zaten elini aldı mı biliyorsun.
baş kanat da yok ha. Baş kanat da yok. Bu tüy zamanıdır ya maşallah.
Bellidir yoğun tüydedir kuşlar.
Aynen hepsi tüy zamanına denk geldiler zaten.
Güzel kuşlardan. Emeğinize sağlık. Altı.
İçinde o üç tane hele üç tane arıza olmasa değil.
Onları üç tane yaralıları bırakacağız.
O çıktı abi.
Ha tut onu, tut onu.
Yaralıları bırakacağız.
Nereden çıktı? Burada.
O da ayna kuyruk.
Hiç karışma ama hiç karışma.
Bunda
Allah yakaladı.
Hiç karışma, o kendi kendine şimdi yerine girecek.
beyaz kanı var.
O
Bu altından beyaz geliyor.
bunun altından beyaz geliyor.
Aynen beyaz geliyor bunun altından. Beyazların iki tanesi ona
Evet.
Beyazlar belki ondandır.
aittir zaten.
Ha.
Helal.
Kanat kanadını açtığında da belli oluyor. Bak sazlı şey oluyor.
Evet.
Beyaz atıyor bunun kanı.
Hem sazlı hem akkuyruk.
Beyazlar çok güzeldir. Gerçekten yani beyazlar İbrahim Çiçeği amcanın kuşları beyazları çok meşhurdur.
Evet.
Niye çıkıyor oradan ya?
O bu aradan kendini vuruyor ki.
Bir şey olmaz, o onu yakalarız.
Şimdi sen onu yakalayabilirsen sen yakala onu.
Ben yakalayayım onu.
Neyse çekiyor oradan, çekiyor oradan.
Abla sen çekil.
Eylül bir uğraşalım.
Bahsettiğim sarılar kanı buna biraz yansımış
روحيني يا مرت عمو يا.
Evet.
göğüste.
Onu oradan kal gelsin.
Bunlar Musul, Irak falan hiçbir alakaları yok.
ردي ردي.
Sadece babaları şeydi. Sarı. Bunların kanında sarı vardı.
Bunlar Irak'la alakaları yok.
Yok yok kesinlikle.
Yok abi yok yok.
Ee, sarı, dedeleri sarıdır.
Dedeleri falan sarı sarı kanı vardı.
Sarılardan gelmedir.
Öz Mardin kuşu.
Öz Mardin kuşu.
Aynen aynen. Sarı dedelerin kanında
ردي يا oğlum.
Zaten kağıt mavilerle hep aynıdır bu.
sarı vardı. Aynen aynen aynı kandırlar.
Değil.
Yani dedelerinde sarı şey vardı ha.
Aynı kan. Evet. Çok güzel abi.
Çizgili boz dediklerimiz limoni.
iki, dört, altı, yedi. Bir tane çıktı dışarı.
Bu da güzel bir mavi. Bu da erkektir.
Ay maşallah. Allah ısrar etsin ya. Ne erkektir ya.
Kuşlar gerçekten yani kaliteli kuşlar.
Erkeğe bak hele.
Yani o kuşu tut abi.
Atma, atmaca gibidir ya.
Onu tut kedi kapmasın.
Atmaca gibidir. Allah ısrar etsin bu nokta atışlı kuşlar.
Yani alan gönül rahatlığıyla damızlık yapabilir ha.
Gönül rahatlığıyla damızlık yapacağı kuşlardır.
Kesinlikle.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
Ben sayıyorum.
Kanadı tutayım. Şu da dişi herhalde. Karanlıktır görün. Aynen şu da dişi.
Ha dişidir.
Ya dişi erkekleri zaten biz derneğe götürdüğümüz zaman
Aynen aynen.
Biz dernekte
ayıracağız.
Siz orada şey yaparsanız bu da çok güzel.
ayıracağız.
Bunlar aynı nokta atışı yapan kuşlardır.
Ay maşallah. Kağıt gibidir.
Kuş da çok güzel bir kuştur.
Çok güzeldir valla.
Gerçi hepsi valla aynıdır, birbirler zaten he.
Hepsi hangisini alıyan Mehmet diyen bu bundan güzeldir.
Benziyor.
O demin bıraktığım maviyle bu alt üst ağız kardeştirler.
O demin bıraktığımız erkekle.
Aynen aynen bu alt
Beyazdan gelme dedin.
He.
üst ağız kardeşler. Zaten benziyorlar birbirine.
Alt üstürler ha.
Aynen. Bu ondan daha büyüktür.
He. Bu daha büyüktür.
Aynen.
Maşallah.
Bunun altından da beyaz geliyor.
Hayvan gibidir ya, ne büyüktür.
Aynen. Yani şey yapabilirler. Bunların yavrularını uçurabilirler. Bu da aynen o şeydir. Dedelerine çekmiş. Sarı kanı var bunda da.
He. Bu da güzel bir erkektir. Ver abi ben dernekte artık dişi erkekleri ayıracağım.
Sen ver abi. Zaten kuşlar hepsi bir soydan türeme aynı kuşlardırlar.
Bu da dişidir. Herhalde bu yumurta yapmak üzeredir. Bu da sabuni dişidir.
Evet.
Ver abi ver.
Aynen.
Şimdi bu, bu dişi bizim kuşlara benziyor.
Sen getir ben hepsini çekeyim.
Benim eski dişime benziyor. Aynı doğrudur.
Evet, bizim kuşlara benziyor.
Aynı.
Bu da erkektir mavi.
Bu da kağıt mavi, nokta atışlı.
Aynen. Hepsi nokta atışlıdırlar.
Ey maşallah.
Bunlar ekeleştikçe oyunları daha güzel oluyor.
Ver abi. Veli nimetin içine girmişiz. Güzel kuşların içindeyiz.
Bunlar ekeleştikçe oyunları daha güzel oluyor. Yani hamlık kesinlikle almıyor kuşlar.
Ekeleştikçe daha güzel oluyor.
Ekeleştikçe daha güzel oynuyorlar.
Bunlarda seri sığa girme var yoksa direkt havayı kapar.
Yok yok, sıka giren yok.
Sığa giren yok.
Yok.
Sığa giren yoksa hiç ki uçuran arkadaşlar rahat uçurabilir. Sığa girenleri mahalle aralarında şehrin içinde uçurmak zor oluyor.
Aynen aynen. Yok, bunlar kesinlikle hedef şey şaşmazlar. Bunlar nereye uçururlarsa nokta atışı yok.
Sağlamdır. Yer hakimiyetleri.
Demin o arkadaş var ya, yani şu kadar pencere var, kuş pencereden girip hedefe giriyordu. Düşün yani nokta atışı yapar, o pencereden giriyor. Ben gözümle şahit oldum.
Maşallah.
Aynı bu kandan.
Bu gençtir. Bunu alan uçurabilir. Bu gençtir.
Aynen genç, aralarında genç kuşlar var.
He, genç diyor.
Tüylerini dizdikten sonra uçurabilirler. Bu da aynen bu da gençtir.
Ha, bu da gençtir.
Çok iyi gençtir ha.
He, bu da gençtir.
Hemen hemen yarısı gençtir.
Son üçtedir.
Yarısı çok iyi gençtir ha.
He, yani öyle genç olanları belirleyen.
Öyle çok tat kuş yok işte.
Uçurmak isteyenler kendine genç olsunlar.
Aynen bu da erkektir. Bu yavru üstündedir Bedi abi. Ee, şey yapabileceğim mi yavrular?
Ne yapacağım ben sana yaptım.
Yavrular küçük mü?
Yavruları sen alıp götüreceksin işte yok.
He?
Neyse yavrularını artık şey yaparız.
Olan yavruları da o arkadaş alıp götürsün kendine, kendi kuşlarının dibine koysun hemen.
Vallahi yavru varsa siz de götürürsünüz artık.
Maşallah.
Yapacak bir şey yok.
Biz de sen götüreceksin ha.
Ben mi götüreyim?
Sende yavru var.
<laughs> Herhalde yavrusu bir tane yavru var. Ama maşallah.
Yazıktır ha yavrusu olanları.
Sende onun kar yavru var mı?
Mavi atmış. Vallahi.
Sende var onun yavru yoksa onu bırakalım.
Ya bakarız, olmazsa ayarlarız ya.
Yoksa ana babayı bırakak götürmüyor abi.
He, ayarlayabilsen de iyidir.
He? Vallahi siz bilirsiniz.
Yok ayarlarlar, onlar ayarlarlar.
Ya şey yaparız, ayarlarız, sıkıntı yok.
Onlar ayarlarlar şey. Yazıktır mı olsa günahtır yok mu?
Bu da dişidir.
Evet.
Herhalde onun dişisidir bu da.
Evet.
Anlaşıldı.
Aynen.
روح جيب لنا مي شو شوية مي روح. ايه شوية مي وقدحين. ايه مقفول الباب.
Estağfirullah maşallah.
Evet, tüy yapıları,
Bu mavi de çok güzeldir.
Ama çok
Yumurta üstündedir.
kanat yapıları dikkat ettim ben.
olmadı o kuşları oraya koyup.
Abi o kufağı bırakacağım.
Hepsini kurayım ben ayıracağım şimdi zaman.
Bu mavi çok çok güzeldir.
Bu erkek.
Aynen. Yumurta üstündeydi zaten.
Evet maşallah. Allah abi Allah ısrar etsin. Kuşlar güzeldir. Harbiden de kurban olan Allah'a bu kuşlar vallahi güzel beslenmeye değecek.
Ya zaten bu kuşlar e, çocuklar burada şey yapsaydı bu kuşlar kesinlikle vermezdi.
Güzel kuşlardır. Ben de çok beğendim bu kuşları.
Bedi amca çocuklar işe gittiği için şey yapıyor. Bu dedesine çekmiş.
O perçemli erkek de çok güzeldir. Ben o kuşu
Bu dişidir.
Perçemli bak.
her yerde beğendim. Dişidir.
Bu dişidir he.
He.
Maşallah erkek bozacağı bir dişidir.
Yani bu dedesine çekmiş. Dedesi aynen böyleydi. Kuşlar bundan gelmedi.
Çok iyi.
Aynen. İşte altından bu dediğim limoniler geliyor, sabuni geliyor,
Erkeğe taş çıkaracak.
O kuş benim
Güzel bir
beyaz geliyor.
dikkatimi çekmişti.
gök dişi.
Öbürünü getir çok oldu bana. Yazıktır kuşlara.
Abi buraya kuracağım, kapattıktan sonra dişi erkek ayıracağım ben.
Sen dişi erkek nereden ayıracaksın oğlum?
Bu da herhalde bakayım karanlıkta.
Koy kutuya.
Bu da dişidir.
Dişidir.
Aynen o da dişidir.
Kuşların çoğu dişidir sanki yani.
Ne güzel bir dişi. Valla güzeldir kuşları.
Kuşlar sadece biraz bakımsız kalmış.
Valla yok yine iyidirler.
Bedi amca
Valla bakımları da güzeldir.
Yok yok, bakım, bakımları iyidir.
ya biliyorsun sadece e, astım hastası olduğu için pek yaklaşamıyor onlara.
He. Abu, abu sahiptir. Abu bize olmaz.
Aynen. Bu zayıf mıdır? Abi kalsın o zaman bu.
Bu, bu, bu zayıftır abi. Bu
He, biraz
Kalsın abi.
kalsın.
yaşı var o yüzden şey olmuş.
O, o zayıftır.
O kalsın abi.
O beyazları ver.
Tamam abi.
O ömrümün son günlerini yaşıyor.
Ha, o ayna kuyruk sazlı olanlar var ya işte beyazlar bunun onlardan gelme.
He. Beyazlar onlardan gelmedir.
Bak abi maşallah. Yani bu beyazlar kolay kolay bulunmuyor ha.
Aa,
Gerçekten.
maşallah.
Gökten gelme beyazla geldi mi güzel geliyor ama.
Ne biçim beyazdır ya. Benzer.
Bunların beyaz erkekleri iri yapılı oluyor, dişileri minyon tipli oluyor.
Abi,
Ufak tipli. Bak mesela bu da dişidir.
He.
afiyet olsun.
İç iç.
Bu,
Emin
Yani kumru
bu
adını
kadardır ha bak.
kıvırcıktır.
bunu ayrı alın emin.
He, bu kıvırcıktır.
Su içen yok.
Bu
Bunu ayrı.
Almayı Mesut.
sağ ol abi.
İç içiyorsun abi.
Bunlar zaten kıvırcık geliyor kuşlar.
He.
Bunu alacağız yok mu?
Kıvırcık vermiş ver.
Ben bunu kendi biraz dişime çok benzettim. Bunu ben alacağım.
Zaten iki erkek bir dişidir beyazlar. Bu da erkektir yumurta üstünde.
Abi ben içmiyorum, afiyet şeker olsun.
Bu da tüydedir zaten.
İki erkektir bir dişidir he.
Aynen iki erkek bir dişidirler.
Evet. Maşallah. Allah ısrar etsin abi. Erkek de erkektir.
Bu da erkektir. Bunun gözünde şey olmuş herhalde. İstersen onu da bırak.
Abi bu da
Heh, bu kalsın.
bunun gözü iltihap tutmuş, bu olmaz.
Aynen bu kalsın abi.
O söküktür da bu.
Sökük kuş da. He he sökük kuştur da bak.
Hele ver onu, hele ver. Ne güzeldir bu.
Yani bak yani bu kuş şu içeride istersen
Dayı görmedin durmadan onu tepletiydi, onu
O, o
<laughs> ha,
tepletiydi.
ne dedi dayı?
istersen bunu buraya
Çınarlıyı
O
bırak bak.
tepletiydi.
çınaklı tepletiydi.
Çınarlıyı tepletiydi.
Ya bunlar kapalıdır.
Bu iyileşir mi acaba ya?
He? Vallahi abi düş, bunu alsa insan, ben bunun gibi aldım iyileştiler yani. Bir şey yapacak. Çubuk ısıtacak.
Evet.
Üstüne bastıracak gidiyor. Ben denedim.
Hele sen bir geleni bir bu. Hele şimdi kalsın.
Bu da sabuniler. Aynen dişidir o da.
Ben seni öyle vallahi seksen on bir tane bende vardı dayı. Yani ben bunu ilk gördüğüm zaman dedim bu benim kuşumdur, yok mu ya vallahi yok.
Bu da dişidir.
Ben o yüzden bunu ayırdım, bunu kendime
Ey
Ayır abi ayır.
götüreceğim.
maşallah.
Bunu ben kendime götüreceğim eve.
Hangisini istiyorsan ayır.
Bunu eve götüreceğim ben, yok.
Siz şeyde satıyorsunuz.
Şeyimiz o kufayı getir oğlum bana.
Dayı valla Emin, Emin kendine satıyor mu?
Hele yakışıklı o kartonu getsene bak.
Arkadaşım duruyor, o kendine alıyor satıyor mu? Yani ben karışmıyorum öyle.
E, dernek
Dernek.
Bu dumanlar da geçin. Çıkardığım dumanların aynısı zaten.
O Kabala'dan getirdiğin dumaniler.
Aynen aynen aynı. O kuşların devamıdır bunlar da.
Evet.
Bunlar da onların devamı.
Bunlardan bir erkek uçurdum ben.
Evet.
İnancın olsun yirmi yedi yirmi sekiz takla çıkıyormuş.
yirmi yedi yirmi sekiz takla.
Aynen.
Kaç metre gidiyordu?
Vallahi vallahi otuz beş kırk metre rahat gidiyordu.
Bunu nereye bırakayım ben? Bunu öyle özel bir yere bırakayım.
otuz beş
Bir tane
kırk metre yani
kırk metre. Bırak oraya.
özel kutu yok şöyle.
ben az
Evet.
Özel bir kutu yok dayı.
söylüyorum ha.
Burada vallahi yok abi.
Yok. Öyle küçük bir kutu bir bakkalda
Ancak bakkaldan.
otuz beş kırk
يلا
kutu getiremem.
metre.
تني كرتونة شيء صغيرة بيت هدي كرتونة شيء صغيرة.
Şemuz abi kur içine başka beyaz yoktur.
Bak bu da aynısı onlardan.
بيت
O bundan
Başka
يا بفوق يلا.
kurtarmam.
dişi yoktur.
Vallahi namusuma isten hiç, hiç olmasın emin.
<laughs>
Bu da o kara olanların devamıdır.
Aynen aynen onların devamıdır.
Evet, zaten çok benziyor.
Heh.
Bu da aynı onların devamı. Bu evet.
Aynen zaten yabancı kuş yok aralarında.
Bunlar da o Kabala'da gelen dumanların
Kuşlar zaten diğerleri de onlarla aynı bir soydu.
Aynen.
devamı. Zaten ha, akrabadırlar da.
Hepsi bir soydu.
Bunlar dumanlıdır yani birebir
Aynen aynen zaten bunlar
Evet.
aynıdırlar.
Hepsi rahmetli İbrahim abinin kuşlarından.
Evet.
aynen aynen hepsi bir yerden gelme kuşlardır zaten.
Allah rahmet etsin. Bu İbrahim abi de bizim Diyarbakır'da rahmetli kuyumcu Mustafa Çıtlık dediğimiz, o da onun gibi meşhurmuş ha.
Mardin'de tanımayan yok.
Evet.
Hani bir tane miski dişi bak karşıda yumurtanın üstündedir değil mi?
Eyvallah abi.
Bu kuş olmuyor zaten, bu kuş çok güzeldir ama kanadı
Alo.
Ya ya.
Hı.
işte kanadı biraz
Ya ama bu kuş,
Selametek.
sıkıntıdır.
bu kuş bunun kanadında sıkıntı
O kuş çok çok güzeldir.
İyi.
olmayaydı. Vallahi insan götürürdü bu kuşu kendine kümeste böyle baş damızlık
O kuş çok çok güzeldir.
Ya ona ne işte.
yapardı, baş. Baş bir damızlık yapardı
من يخطط
Aynen öyle.
bu kuşu. Bu kümeste bunun gibi
ايه
Onun
güzel bir kuş daha yoktur.
عشان
annesi aynen bu şekilde maviydi.
Tamam.
Aynen bu şekilde.
Değil mi? Evet, yazık.
İşte güzel kuş her zaman böyle yazık oluyor gidiyor.
Bu da öyle genç bir erkek uçurmalı. Pak mavilerden, kağıt mavi dediğimiz mavilerden.
Bu da dedelerinden çekmiş.
Emin saydınız mı belki
Onlar beş.
Sabuni kuyruk paslı.
Onlar dört dumanlı bir mavi.
Aynen öyle.
Beş. Bu da güzel bir miski dişi altı.
Kuşlar hepsi kırk bir tane diye mi ben saydım?
Altı.
Doğrudur kuşlar.
Evet.
kırk bir tane.
İyi.
kırk tane bir de bir tek.
Bu da dişidir.
O da sıkıntılıdır.
Yok.
He.
Dişisi yok yok. Lastiği gibidir. Neresi sıkıntısı? Lastiği gibidir maşallah.
Bir tane miski sıkıntılı, bir tane bir
He, bu o değil.
Bir tane var Cumhuriyet'te.
Bu eti, bu kutu altı şeyimiz.
İki tane ha.
Bu kutu altı. Aklınıza kalsın abi. Çünkü onu sayması biraz zor oluyor.
Emin.
Abi.
Ben kuşları saydım yerde zaten kırk bir tane de emin.
kırk bir tanedir.
Ya bir daha sağ eksik
Dayı da
Abi kaç
abi.
yurttaşı.
tane kaldı içeride?
Üç tane kaldı. O gözü olan, bir de hafif yaşlı olan, bir de
Üç tane kaldıysa otuz
otuz sekiz tane.
ismi var.
sekiz tanedir.
Aynen.
Evet.
Doğrudur dayı. Sen de kuşlarını saymışsan.
Hı.
Bir bak Bedi amca, sen de gel bir
Kaç tane değil?
kırk bir kırk bir.
bak.
kırk bir tane. Ben yerde saydım.
Bir tane de küçük
Sen beyazını tuttun zaten.
Ben beyazı tuttum ya Allah.
yavru vardı o. Bakayım abi.
Atalla. Baksana Bedi amca, baksana ne diyor.
Sizin bu Yusuf amcanın orada bir tane önceden geliyorduk, beyaz uçuyorlardı.
İnsan o kuş. İnsan
O onun komşusunda. O beyazlar kimindi?
o miski insan bilse insan götürüleştirebilir.
Hani Yusuf amca var ya, bu sokak bu sokak.
O miskin mavi insan götüre kana.
Evet, sokakta, sokakta, o sokağın bitiminde mi?
Abi burada üç tane daha var.
Orada daha var ya.
He, yok yok, aynen Yusuf amca mesela evi burada.
Burada üç tane daha var.
He.
Salmaya girmişler.
Şu sokak şu kenarda böyle uzun bir tane
Evet.
Aha,
apartmana geçiyorduk beyazlar.
He.
üç tane daha varmış burada.
Hoş
Belki bunlar dışarıya da
Vallahi.
arkadaşlarımızındır, komşularımızdır, yok.
çıkmamıştılar ha. Bir bak belki
خلى هذا لو قرطيني
Sayarız abi.
bunları da çok
قرطوشي في شان حمامي صغيرة.
Aa bu kuşu ben dışarıda gördüm abi
الله الله.
gördün
hepsini.
Sen karton
mü?
Ha.
bulamadın.
E, salmaya girmişler.
Yok, vermiyor.
Bunların yavrusu da var.
Altı, bu eti yedi. Burası yedi.
Bak abi. Şu kuşu tut bak abi maşallah. Şu an bu yavrusu var. Yavrusunu da küçüktür size vereceğim, götürün abi.
Yok yok.
Biz yavruyu götüremem.
Götüremezsin. O zaman ben götürürüm.
Yok yok.
Şey yaparım.
Sen götürürsün. Yedi, bu eti sekiz.
O zaman yavru bunun belki bak bunu aldı işi.
Bunu bu yaşta, onun yavru yavru olsun.
Bu da dişisidir.
Ay Allah, şefkat ya Resulallah.
Bu dişi de çok güzeldir.
Ha, bu dişi de çok güzeldir valla. Sekiz, bu eti dokuz.
Abi üç tane kaldı. Onu amcaya bırakın.
Evet.
Zaten şeydir, iki erkek bir dişi kaldı. Bir tane zaten o gösterdiğin hafifti.
Evet.
Bir tane gözünde o oyun, oyunlu olan bu dişi sabuni.
Evet. Orada?
Orada küçük bir yavru kaldı.
O yavru bir tane yavru var.
Evet. Tamam abim.
Zaten maşallah videomuzu
Kesenize bereket
Son verdiğim yavruları kaldı.
yarım saat ettiniz.
olsun. Allah razı olsun. Gerçekten bize güzel kuşlar verdiniz.
Abi alan yavrusunu uçursun.
Emeğinize, emeğinize, yüreğinize sağlık olsun.
Gerçekten güzel kuşlardır.
Çok teşekkür ediyorum. Tüm camia selam olsun.
Bu bir selik buna koy والله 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 قرت.
Camia bizi beklesin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.